Covid-19 pandemisinde engelli kadınların hak ihlalleri. Türkiye Körler Federasyonu 1976. Türkiye Körler Federasyonu. Engelli kadınların %18'i uzaktan evden çalışma uygulaması sonucunda hafta sonları ve akşamları da çalışmak zorunda kaldığını söylerken, %15'i iş yükünün arttığını, %15'i kendisine ayırdığı zamanın azaldığını belirtmişlerdir. Maaşından kesinti yapıldığını belirtenler %10, çalışma süresi uzayanlarsa %9'dur. Engelli kadınların %44'ü uzaktan çalışma uygulamasının sosyalleşme konusunda sorun yaşamalarına neden olduğunu ifade etmiştir. Ekonomik, Sosyal ve Kültürel Haklar Sözleşmesi'nde mümkün olan en geniş ölçüde koruma ve yardım sağlanır denmesine ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de bu düzenlemeyi kabul etmesine rağmen engelli kadınların kamu kurumlarından sosyal destek taleplerinin %40'ı reddedilmiştir. Engelli kadınların yoksulluk durumları ve pandemi koşullarında kamusal hizmetlere erişmekte güçlükler çekmesi ihtimalleriyle beraber değerlendirildiğinde sosyal destek taleplerinin %40 oranında reddedilmesi yüksek bir orandır ve insanca yaşam hakkının ihlalidir. Bu rapor, Etkiniz Avrupa Birliği programı kapsamında Avrupa Birliği finansal desteğiyle üretilmiştir. Bu yayının içeriğinden yalnızca Türkiye Körler Federasyonu sorumludur ve hiçbir şekilde Avrupa Birliği'nin görüşlerini yansıtmamaktadır.